Merhaba, ben Emine Uğur. Dale Carnegie'nin Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak kitabından bugün üçüncü bölümde Üzüntü Sizi Yenmeden Siz Üzüntüyü Yenin bölümünden sekizinci madde Üzüntülerinizin çoğundan kurtulmanızı sağlayacak bir kural bölümünü okumaya başlıyoruz. Evet, çocukluğum Missouri çiftliğinde geçti. Bir gün annemin kiraz toplamasına yardım ederken ağlamaya başladım. Annem, "Dale, neden ağlıyorsun?" diye sordu. Hıçkırarak yanıt verdim. Anne, ben diri diri gömüleceğimden korkuyorum. O günlerde pek çok şeye üzülüyordum. Pek çok şey için endişeleniyordum. Fırtına çıktığında bir yıldırım düşüp beni öldüreceğinden korkuyordum. Parasal açıdan sıkıntı içinde bulunduğumuz günlerde bir daha yiyecek bulamayacağımızdan korkuyordum. Öldüğümde cehenneme gideceğimden korkuyordum. Benden daha büyük olan Sam White'ın savurduğu tehdidi yerine getirip kulaklarımı keseceğinden korkuyordum. Şapkamı çıkardığımda kızların bana güleceğinden korkuyordum. Hiçbir kızın benimle evlenmek istemeyeceğinden korkuyor, evlendikten hemen sonra eşime ne söyleyeceğimi düşünüp endişeleniyordum. Bir kilisede evlendiğimizi ve süslü püslü arabaya binip çiftliğe döndüğümüzü hayal ediyorum. Ama yolculuk boyunca karımla ne konuşacaktım? Ne? Ne? Arabanın arkasında yürürken kendi kendime bu ürkütücü soruyu sorar dururdum. Yıllar geçtikçe, düşündükçe korkup endişelendiğim bu şeylerin yüzde doksanının gerçekleşmediğini gördüm. Örneğin az önce söylediğim gibi yıldırım çarpmasından ölmekten korkuyordum. Ama artık Milli Güvenlik Komisyonu istatistiklerine göre yıldırımdan ölme olasılığımın yalnızca üç yüz elli binde bir olduğunu biliyordum. Diri diri gömülme korkum çok daha anlamsızdı. İnsanların mumyalandığı zamanlardan önce bile insanların diri diri gömüldüğünü sanmıyorum. Bu on milyonda bir olasılıktı ve ben bunun için oturup ağlamıştım. Her sekiz kişiden biri kanserden ölüyor. Eğer bir şeylerden korkup endişelenmem gerekiyorsa yıldırım çarpmasından ya da diri diri gömülmekten korkmak yerine kansere yakalanma endişesine kapılabilirdim. Elbette bunlar çocukluk ve gençlik döneminde yaşadığım korku, endişe ve üzüntüler. Ancak olgunluk döneminde yaşananlar da en az bunlar kadar komik. Ortalamalar yasasına göre endişelerimizin yerinde olduğunu gösteren bir durum olup olmadığını anlayana kadar yakınmayı bırakırsak bu endişelerin onda dokuzundan kurtuluruz. Dünyanın en ünlü sigorta şirketi olan ve Londra'da bulunan Lloyds, insanların gerçekleşme olasılığı çok düşük olan şeyler konusunda duydukları üzüntülerden dolayı milyonlarca dolar kazandı.
Lloyd's of London insanlarla korktukları felaketlerin asla gerçekleşmeyeceğine dair bir tür bahse giriyor, ancak buna bahis değil de sigorta deniyor. Aslında bu ortalamalar yasasına dayanarak girilen bir bahisten başka bir şey değil gerçekten. Bu ünlü sigorta şirketi tam iki yüz yıldır gücünü koruyor ve insan doğası değişmediği sürece de bundan sonra elli yıl daha ortalamalar yasasına göre en azından insanların düşündüğü kadar sık ortaya çıkmayacak felaketler karşısında ayakkabıları, gemileri sigorta ederek bu gücünü sürdürecek. Ortalamalar yasasını şöyle bir incelediğimizde göreceğimiz gerçekler bizi şaşırtacaktır. Örneğin ben bundan sonraki beş yıl içinde Gettysburg Savaşı gibi kanlı bir savaşa katılmak zorunda kalacağımı bilsem gerçekten çok korkardım. Olabilecek bütün hayat sigortalarını da yaptırırdım. Vasiyetimi hazırlar, bütün dünyevi işlerime bu yüzden kalan ömrümü doya doya yaşamalıyım diye düşünürdüm. Oysa ortalamalar yasasına göre barışın hakim olduğu bir ortamda elli beş yaşına kadar yaşamak da Gettysburg Savaşı'na katılmak kadar tehlikeli, hatta ölümcüldür. Yani barışın olduğu bir ortamda elli beş yaşında ölen kişilerin oranı savaşa katılan yüz altmış üç bin askerden ölenlerin oranına neredeyse eşit. Bu kitabın birçok bölümünü James Simpson'ın Kanada kayalıklarındaki Bow Gölü kıyısında Tuntigah evinde yazdım. Orada kaldığım bir yaz San Francisco'dan Bay ve Bayan Herbert Selinger ile tanıştım. Oldukça sakin bir insan olan Bayan Selinger hayatı boyunca hiçbir şeye üzülmediği izlenimini verdi bana. Bir akşam şöminenin önünde otururken kendisine o zamana dek üzüntüyü ya da endişelerden sıkılıp sıkılmadığını sordum. Sıkılmak mı? Dedi. Bu sıkıntılar benim hayatımı mahvetti. Üzüntüyle baş etmeyi öğrenmeden önce tam bir cehennem hayatı yaşadım. O zamanlar son derece huzursuz ve sinirliydim. Müthiş bir gerilim altında yaşıyordum. Her hafta otobüsle San Mateo'daki evinde San Francisco'ya alışverişe gidiyordum. Alışveriş yaparken bile bir şeylerden endişe duyuyordum. Ütü yaparken fişi prizde mi bıraktım? Belki de evet, yangın çıkmıştır. Ya da dadı çocukları evde yalnız bıraktıysa, ya çocuklar bisiklete binerken kaza geçirip öldülerse vesaire şeyler. Alışverişin tam ortasında duyduğum bu endişelerden dolayı soğuk soğuk terlemeye başlıyor, kendimi aceleyle dışarı atıp ilk otobüse binerek her şeyin yolunda olup olmadığını anlamak için eve koşuyordum. İlk evliliğimin neden bir felaket olduğunu anlamak o kadar da zor değil.
İkinci kocam bir avukat. Oldukça sessiz ve düşünceli bir insan. Her şeyi kafasına takmaz. Sinirlenip gerginleştiğim zamanlar bana biraz rahatla, bir çözüm yolu düşünelim. Ne için endişeleniyorsun? Ortalamalar yasasına bir bakalım ve bunun gerçekleşme olasılığının ne olduğunu görelim, diyordu. Örneğin bir gün New Mexico'dan Carlsbad'a doğru bozuk bir yolda arabayla giderken şiddetli bir yağmura yakalandık. Araba kaymaya başlamıştı. Kontrol edemiyorduk. Yolun kenarındaki çukurlardan birine yuvarlanacağımızdan emindim. Ama kocam aynı şeyi tekrarlayıp duruyordu. Arabayı çok yavaş kullanıyorum. Kötü bir şey olmayacak. Araba çukura yuvarlansa bile ortalamalar yasasına göre bize bir şey olmaz. Yaralanmayız, merak etme. Onun sakinliği ve güveni beni de rahatlatıyordu. Bir yaz Kanada kayalıklarındaki Toyrum Vadisi'nde yapılan bir kampa katılmıştık. Deniz seviyesinden yedi bin fit yükseklikte kamp kurduğumuz bir gece fırtına çıktı ve çadırları yıkacak gibi sallamaya başladı. Çadırlar kalın halatlarla tahta bir platforma bağlanmıştı. En dışındaki bez gürültüyle sallanmaya başladı. Her an çadırımızın halatlardan kurtulup uçmasını bekliyordum. Deli gibi korkuyordum. Ama kocam, bak hayatım diyordu. Brewster's rehberiyle yolculuk ediyoruz ve onlar ne yaptıklarını çok iyi bilirler. Tam altmış yıldır bu dağlarda çadır kuruyorlar. Bu çadır da kaç sezondur burada. Bu gece uçup gitmesi olanaksız. Öyle olsa bile sığınacak başka çadır mutlaka buluruz. Rahatla artık. Bunun üzerine rahatladım ve uyudum. Birkaç yıl önce Kaliforniya'da bizim yaşadığımız bölgede çocuk felci salgını görüldü. Eskiden olsa korkudan deliye dönerdim. Ama kocam benim sakinleşmeme yardımcı oldu. Alabildiğimiz bütün önlemleri aldık, çocuklarımızı kalabalık yerlerden uzak tuttuk, okula ya da sinemaya göndermedik. Sağlık Bakanlığı'ndan o zamana dek Kaliforniya'da görülen en şiddetli çocuk felci salgınında bile yalnızca bin sekiz yüz otuz beş çocuğun öldüğünü öğrendik. Normalde bu rakam iki yüz ya da üç yüz civarında oluyordu. Bu sonuçlar elbette üzücüydü. Ama aynı zamanda herhangi bir çocuğun bu hastalığa yakalanma olasılığının ortalamalar yasasına göre oldukça düşük olduğunu gösteriyordu. Ortalamalar yasasına göre bu olmayacak. İşte bu cümle üzüntülerimin ve endişelerimin yüzde doksanından kurtulmamı sağladı. Ve böylece hayatımın son yirmi yılı umduğumdan çok daha güzel ve huzurlu geçti.
Şimdiye dek üzüntülerimizin ve mutsuzluklarımızın büyük bölümünün gerçeklerden değil bizim hayal gücümüzden kaynaklandığı söylendi. Geçen yıllara baktığımda ben de üzüntülerimin büyük bölümünün aynı nedenden kaynaklandığını gördüm. Jim Grant aynı şeyin kendisi için de geçerli olduğunu söylemişti. Kendisi New York'taki James Grant dağıtım şirketinin sahibiydi. Bir kez on on beş vagon Florida portakalı ve greyfurt ısmarlamıştı. Bana söylediğine göre şu düşüncelerle kendisine işkence edip durmuştu. Ya bir tren kazası olursa, ya meyveler her yana saçılırsa, ya arabalarım üzerinden geçerken köprü yıkılırsa? Elbette meyveler sigortalıydı. Ancak Jim bunları zamanında yerine ulaştıramamaktan ve sahip olduğu pazarı kaybetmekten korkuyordu. Öyle çok üzülüp endişeleniyordu ki sonunda ülsere yakalandı. Doktorlar ona sorunun sinirsel olduğunu söyledi. Ondan sonra aklım başıma geldi diyor Jim. Kendime sorular sormaya başladım. Kendi kendime dur bakalım Jim Grant dedim. Şimdiye dek kaç meyve arabası getirdim? Yanıt yirmi beş bindi. Peki kaç araba kaza yaptı? En fazla beş tane. yirmi beş binde beş tane. Bu ne demek biliyor musun? beş binde birlik bir oran. Başka bir deyişle ortalamalar yasasına göre her beş bin arabadan birinin kaza yapma olasılığı var. O halde neden üzülüyorsun? Sonra kendi kendime köprü yıkılabilir dedim. Ardından yine kendime sordum. Köprünün yıkılması sonucu kaç arabanı kaybettin? Yanıt basitti. Hiç. Yıkılma olasılığı olmayan bir köprü ve gerçekleşme olasılığı beş binde bir olan bir tren kazası yüzünden endişelenip ülsere yakalanacak kadar aptal olmam diye düşündüm. Bu şekilde baktığımda kendimi gerçekten çok aptal hissettim. Sonra endişelenme işini ortalamalar yasasına bıraktım. O günden beri ülser rahatsızlığı çekmiyorum. Al Smith, New York valisi olduğunda politik düşmanlarına saldırılarına aynı şeyi sürekli tekrarlayarak yanıt verirdi. Kayıtları inceleyelim. Sonra gerçekleri açıklamaya koyulurdu. Biz de bundan sonra neler olacağı konusunda üzülüp endişelenmeye başlarsak Al Smith'in söylediğini yapalım ve endişelenmemize yol açan şeyin bir temeli var mı görelim. Kendisinin mezarında yattığını düşündüğünde müthiş korkan Frederick de aynı şeyi yapıyordu. İşte onun New York'taki derslerimden birinde bana anlattığı öykü.
bin dokuz yüz kırk dört yılıydı. Haziran ayı başlarında Oklahoma sahili yakınında bir siperdeydim. dokuz yüz doksan dokuzuncu Sinyal Hizmetleri Birliği'ndeydim ve Normandiya çıkartmasını yeni gerçekleştirmiştik. Dikdörtgen şeklinde bir çukur olan sipere baktıkça kendi kendime burası bir mezara benziyor diyordum. Uzanıp uyumaya çalıştığımda burası yine bana bir mezar gibi geliyordu ve burası belki de benim mezarım olacak diye düşünüyordum. Saat on bir sularında Alman bombacılar gelmeye ve bombalar patlamaya başladığında korkudan kaskatı kesildim. İlk geceler hiç uyuyamadım. Dördüncü ya da beşinci gece sinirlerim harap olmuştu artık. Bir şeyler yapmazsam çıldıracaktım. Kendi kendime beş geceyi geride bıraktığımızı, hala sağ olduğumu ve diğer adamlardan da hiçbirinin ölmediğini tekrarladım. İki kişi yaralanmıştı. Onlar da Alman bombalarından değil, kendi uçak savarlarımızın fırlayan mermilerinden yaralanmışlardı. Endişelerimden kurtulmak için bir şeyler yapmaya karar verdim. Kendimi bu mermilerden korumak için siperimin üzerine tahtalardan, odunlardan bir çatı yaptım. Birimimin yayılmış olduğu geniş alanı düşündüm. Bu derin ve dar siperde vurulabilmem için bombaların sipere tam olarak isabet etmesi gerekiyordu. Bu olasılık ise on binde bir bile değildi. Birkaç gece bu şekilde düşündükten sonra sakinleştim ve bombardıman sırasında bile uyumayı başardım. Birleşik Devletler Donanması askerlerinin moralini yükseltmek için ortalamalar yasasından yararlanıyordu. Eski bir denizci de bana kendisinin ve arkadaşlarının patlayıcı tankerlerde görevlendirildiklerinde korkudan ölmek üzere olduklarını söylemişti. Tankerin bir torpilin çarpması halinde patlayacağına ve herkesin Tanrı'nın rahmetine kavuşacağına inanıyorlardı çünkü. Ancak donanma böyle düşünmüyordu. Onlar somut gerçekleri ortaya koyuyorlardı. O zamana dek bir torpilin çarptığı tankerlerden altmışı batmamış, batan kırk tankerden yalnızca beşinin batması on dakikadan az bir zaman almıştı. Yani gemiden uzaklaşma şansı vardı. Bu moralleri yükseltmiyor muydu? Bu bilgi benim korkularımdan kurtulmama yetti diyor bu öyküyü anlatan Clyde Mays. Bütün ekip kendini çok daha iyi hissetmeye başladı. Artık bir şansımızın olduğunu ve ortalamalar yasasına göre ölmeyeceğimizi biliyorduk. Üzüntü alışkanlığı sizi yenmeden sizin onu yenmeniz için üçüncü kural. Kayıtları inceleyelim. Kendi kendimize soralım. Ortalamalar yasasına göre üzerinde düşünüp endişelendiğim bu olayın gerçekleşme şansı nedir?
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde dokuzuncu madde kaçınılmazla işbirliği yapın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.